Sana bir şey sormak istiyorum. Hayatına baktığında gerçekten yaşıyorum bu hayatı diyebiliyor musun? Tutunamayanlar kitabından Oğuz Atay'ın şu dizelerini okumak istiyorum. Yatağımın karşısında bir pencere var. Odanın duvarları bomboş. Nasıl yaşadım on yıl bu evde? Bir gün duvara bir resim asmak gelmedi mi içimden? Ben ne yaptım? Kimse de uyarmadı beni. İşte sonunda anlamsız biri oldum. İşte sonum geldi. Kötü bir resim asarım korkusuyla hiç resim asmadım. Kötü yaşarım korkusuyla hiç yaşamadım. <sighs> Derindi. Şöyle bir hazmedelim, içselleştirelim. <laughs> Sana sorduğum soruyu kendime sordum ve maalesef cevabı beni üzdü. Çünkü boşa geçmiş bir hayat gördüm. yirmi iki yaşındayım ve sanki hani tabiri caiz, tabiri, tabiri caizse, tabiri bazen konuşmaman gerekir. Tam o noktadayım. <laughs> Tabir yerindeyse, tamam böyle diyelim. Tabir yerindeyse ot gibi yaşamışım. yirmi iki yıl ot gibi yaşamışım. Sadece dünyada var olmuşum. Yani yaşamamışım, sadece varmışım. Bunu fark ettim. Bu soruyu kendime sorduğumda ve üzüldüm. Ne yalan söyleyeyim, üzüldüm. <sighs> Hep böyle şimdi kendi hikayemi, kendi tecrübelerimi, kendi düşüncelerimi ve kendi hislerimi paylaşıyorum seninle. Ben hep ailesinin onayı için bir şeyler yapmış biriydim. Bu sabah da ailemle konuşurken hatta ben hayatımda bir kez not dilendim. O da işte onuncu sınıftaydı. Ve not dilenme konusu da şuydu. Hocam aileme söz verdim. doksan almak zorundayım. seksen dokuz küsür bir şeydeydim yani o zaman hatırlamıyorum. Hani kanal notunu yüksek verir misiniz?
Yani benim ailem için seksen dokuz seksen sekiz ile takdir önemsizdi. En az doksandı. Bugün olmuş anneannemle konuşmalarımızda işte sınavım açıklandı dediğimde seksen, doksan. Diyorum ki anneanne üniversitede seksen doksan hani hayal. Ama işte hep daha fazlasını bekliyorlar. Ve ben de o daha fazlasını vermek için yıllarca uğraşmışım. Ne kadar <laughs> verebildim karşılığını bilmiyorum. Elimden geldiği kadar yaptım bir şeyler ve işte hep böyle hani ailemi, ailemin yolundan yürümüşüm. Hep böyle ailemi, hani hep o iyi kız olmaya çalışmışım. Başarılı öğrenci olmaya çalışmışım. Ama işte yaşamamışım. Üzücü. Benim mesela olayı da anlatayım bu arada. Ee, dövme yaptırmak istedim. İşte birkaç gündür vardı aklımda zaten. İşte bugün abimle gittik dövme yaptırmak için. İlk önce telefonla aradık oradayken. Tam oraya gitmeden yani. Ama yürüme yolunda hani o kadar çıkmışız evden de. <laughs> Sonra iz kalır denildi. Ben geçici dövme düşünüyordum. Yani iz kalır denildi. O yüzden tıpış tıpış geri döndük. <laughs> Ve yolda ağlamamak için gözlerimi kapattım. Böyle kafamı şeye, metronun o şeyine koydum ve hani gözlerimi kapattım sadece. Çünkü gözlerim dolu doluydu, bunu hissediyordum. Ve benim için böyle birilerinin yanında ağlamak zordur. Tutarım ve böyle tuttum yani, hani eve gidince ağlayacaksın Sude, güçlü dur şimdi falan. <sighs> Şöyle bir meditasyon müziği açtım, bir mum yaktım. O ateşin böyle hafif hafif dalgalanmasını izledim, düşündüm. Ve şunu fark ettim. Benim dövme yaptırma istemimin temelinde kendi kararımı verme özgürlüğü. Yani ailem onaylamıyor ve ben istiyorum ve hani, hani o, o ilk adım olacak dövme. Hani ben özgürüm, benim kararım diyebileceğim falan. <laughs> Ama bu, bunun temeli, temelinde ne var? Benim başvurmak istediğim bir yer vardı. Ailem beni daha fazlasına layık gördüğü için, sınav notlarında olduğu gibi daha fazlasına layık gördüğü için Ee, benim hayal ettiğim, istediğim meslek onların gözünde küçük görünüp küçümsediler. Onaylamadılar, desteklemediler yani. Ve ben aslında hani bir başkaldırı olarak o dövme, dövme benim amacım değil. Benim amacım hani bu benim hayatım diyebilmek. Sembol olarak da dövme yaptırmak işte. O meditasyon, o mumu, o alevini izlerken bunu farkındalığına vardım bugün. Ve az önce bu videoyu başlatmadan önce gittim, başvurumu yaptım. O duvara o ilk çiviyi çaktım. Gelecek olan resim çok çirkin bile olsa benim cesaretimi hatırlatacağı için, yaşadığımı hissettireceği için bana, bana ait bir karar olduğu için, yüzde yüz ben olduğum için o karar, ailemin beklentileri, baskısı, hiçbir şey olmadan sadece bana ait bir karar olduğu için, ne kadar çirkin bir resim de olsa o çiviye gelecek, ben gurur duyacağım. Ben çok seveceğim o resmi. Evet. Belki bunları duymaya ihtiyacın vardır senin de. Belki o hani elinde şeyle bekliyorsundur, hani o itici gücü arıyorsundur. Ve o güç bu videodur belki de. Hadi o çiviyi çak sen de. Lütfen hata yapmaktan korkma. Korkmayalım. Kendime de söylüyorum. Burada böyle konuşmam bilmişlik mertebesinden, hani ben tamamım gibi bir yerden değil. Sadece seninle paylaşıyorum ki yalnız hissetme. Sen de yorumlarda yazarsan hani ben de yalnız hissetmem. <laughs> Hani birbirimizin yanında oluruz diye düşündüm. O yüzden bu videoları böyle çekiyorum. Bilmişlik ben değil. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. <laughs> Bu hayata dair gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Ben bunu fark ettim işte. O soruyu sorduğumda ben, ben yaşamayı bilmiyorum. Çünkü, çünkü korkularımdan hiç risk almamışım. Hiç hata yapmamışım. Hep mükemmel olmak için çabalamışım. Ve en büyük hatayı da aslında ben böyle yapmışım. Hata yapmamak için yaşarken en büyük hatayı yirmi iki yılımı <laughs> yaşayamadan çöpe atmış olmak. Cümlem dağıldı. Düşüncelerim kafamda dağınık. Senin de belki kafanı da iyice <laughs> dağıttım. Olsun, toparlarız. Birlikte hallederiz. Evet. Son olarak şunu bilmeni istiyorum. Yalnız değilsin. Ve eski yaşanmışlıklarıma, az da olsa <laughs> eski tecrübelerime dayanarak geçiyor ya. Geçecek.